Arkadaşlar pardon, yanlışlıkla video kapattım, onun için gülüyorum. <laughs> Tekrardan evimi göstereyim. Ya bunları ben niye koydum anlamadım ki. Bunları sileyim belki. Dur lan şimdi sileyim. Burada like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın mutlaka. Evimi gösteriyordum. Para kasacağım. Bugün para kasıyoruz. Söylemiştim zaten 25 abone yapacaktık. O zaman para kasacaktım. Ama vazgeçtim. Abone alan yok çünkü. Onun için üzüldüm biraz. Onun için 23 abone de kasalım dedim. Şimdi birazcık ne oynayalım? İçerim biraz meyve toplamacı oynayalım. Çok para veriyor. Güzel. Hadi bakalım. O mega kutu veriyor. Mega kutu veriyor hakikaten. Oradan kesin bayağı bir altın çıkar arkadaşlar. Zengin olur. Severiz kutuları. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı mutlaka unutmayın. Bunları yaparsanız çok ama çok sevinirim. Bu ne? Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Biliyorsunuz değil mi? Arkada bir tane çanta var. Onu daha yeni gördüm. O ne lan öyle? Bu çanta ne? He, meyveleri topluyoruz. O doluyor mu acaba? Yine daha şimdi gördüm arkadaşlar çantayı hakikaten. O ne öyle? Daha yeni gördüm çantayı. Evet. Bu arada videonun başlığına ne yazacağımı buldum. Aa, karpuzlar bitti. 20 tane ondan toplamamız lazım. Toplayalım. Kesin toplamadan toplayalım hemen çocuk. Güncellemeyi güncelleyemedim arkadaşlar. Ama güncelleyeceğim yakında. Onu da videosunu çekelim gibi geliyor. Zaten galiba PK XD isteyen bayağı var. Öyle düşündüm. Çünkü 61 o PK XD videomuzda evimi gösterdim ya arkadaşlar, hatırlıyorsunuz eğer. O videoya 61 görüntüleme gelmiş. O kadar kişi ne ya? O kadar değil yani. Kerem'de o kadar da görüntüleme yoktur herhalde. Hadi bakalım mega kutu açılır. İnşallah 6 yazar. 4 yazdı. 424 yazdı. <laughs> Yine hava. Oo, bir de eşya geldi süslemelerden. Güzel. Böyle reklam alalım arkadaşlar. Ben reklamları severim zaten. Zaten bu kadarlık video yeter. Az video yapacağım. Hadi dol dol dol. Reklam bit, hadi videoyu bitireceğim kardeşim, hadi bitir.
Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Dur eve gideyim söyleyeyim. Altınız 1000 oldu, bayağı iyi. Evet arkadaşlar, bugün PK XD'de çektim, para kastım birazcık. Size kalp bırakıyorum. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu video donduruyorsun, durdurup bir daha başlatıyorsunuz ya arkadaşlar. Bilenler yorumlara yazsın. Ben de yorumlarınızı kalp atıp uygulamayı yükleyip durdurup bir daha başlatabilirim. Kerem de var. Zaten Kerem söylemezse siz yazın. Mutlaka kalp bırakacağım yorumlarınıza. Bakın kalp bırakıyorum. Arada beğenilerim 33. Like etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Görüşürüz ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Zıplayın zıplayın zıplayın. Hadi bay bay.